Kendimi diyor sürekli gusül abdesti almam gerekiyor gibi hissediyorum. Bu takıntıdan kurtulamıyorum. Nasıl davranmalıyım?
Evet. En çok karşılaşılan takıntılar, daha doğrusu aile bürolarımıza, başkanlığımıza gelen soruların çok büyük bir bölümü bu takıntılarla ilgili. Tabii bu ciddi bir noktaya gelmişse takıntılar mutlaka bir psikolojik destek almasını tavsiye ederim. Dinimiz temizlik dini, bunu hep söylüyoruz. O yüzden birçok ibadetin zemininde de temizlik var. Mesela abdest almadan namaz kılamıyoruz. Hükmü temizlik olmadan oruç tutamıyoruz gibi. Yani temizlik dinimizde çok önemli. Ama bütün konularda olduğu gibi bu konuda da dinimiz hiçbir zaman aşırılıkları desteklemiyor. Orta yolu tavsiye ediyor. Evet, temiz olacağız, abdest alacağız, gusledeceğiz. Ama bunları yaparken de aşırılığa kaçmayacağız. Bu aşırılık hem psikolojimizi bozuyor, hem çok su kullanmak, dünyanın su kaynakları malum sınırlı. Onları da zorlayan noktaya götürüyor. Bir tane benden bir şey olmaz diye düşünmek büyük yanlışlık. Çünkü milyonlar bir tane bir tane insanlardan oluşuyor. Dolayısıyla çift yönlü zararları olan bir şey bu konuda aşırılığa kaçmak. Ve Peygamber Efendimiz eğer böyle içinizde bir şüphe olursa o şüpheye dikkate almayın. Siz o abdestinizle namaz kılın. Bunu hatırlatıyor Peygamber Efendimiz. Yani dinimizde şüpheyle hareket etmek yanlış. Bir konuda eminsek, bazen izleyicilerimizin şöyle soruları da oluyor. İşte ben abdest aldım ama abdest aldığımı hatırlamıyorum. Abdestli olduğumu unuttum. Halbuki tam tersi, abdest bozduğunu unutmamışsa, onunla ilgili bir hatırlamıyorsa abdesti var demektir. Yani böyle şüphelere takıldığımız zaman bu şüpheler büyüyor, vesveseye, takıntılara dönüşüyor. Orada kendimizi kontrol etmemiz gerekiyor.
Üzerine gitmemiz gerekiyor.
Evet. Çünkü biz bunu yaptıkça bir üst aşamaya gidiyor ve bu konularda bilgili olmak önemli. Mesela abdestin farzları nedir, sünnetleri nedir, vacipleri nedir abdestin? Bunları bilmemiz önemli. Mesela bazen de suyumuz az olabiliyor, su kesik olabiliyor, az su kullanmamız gerekiyor. O zaman ne yapacağız? Biz belki farzlarıyla yetinebileceğiz. Ya da unuttuk bir yıkamayı, diyelim ağzımıza su vermeyi unuttuk. Ama namaza durduk, aklımıza geldi. Acaba namazımız oldu mu, abdestimiz oldu mu? Bu şüphelerden korunmak için de bu konularda bilgi sahibi olmak önemli.
Mesela biz bilmeliyiz ki abdest alırken elimizi dirseklerimizle birlikte, yüzümüzü bütün yüz ovali içinde saç diplerimize kadar yıkadığımızda, başımızı meshettiğimizde ve ayaklarımızı topuklarla birlikte yıkadığımızda abdestimiz oluyor. Farzlarını yerine getirmiş oluyoruz.
Hı hı.
Diğer ağzımıza burnumuza su vermek, 3 defa yıkamak, işte kulaklarımızı, ensemizi meshetmek, bunlar abdestin sünnetleri olduğunu bilirsek biz, eğer oralarda bir eksiklik yaptığımızı hatırlarsak bir şüpheye düşmeyiz. Yani hem bilgili olacağız bu konularda, İlmihal bilgisi zaten hepimizin sorumluluğunda, bir insanın dini hayatını yaşayabileceği derecede bilgiye sahip olması çok önemli.
Hı hı.
O bilgilere sahip olacağız. Ondan sonra da eğer içimizde kuşkular, şüpheler olursa da orada da bunların şeytanın vesvesesi olduğunu kendimize telkin edip bunları kendi başımıza da başa çıkamıyorsak bunlarla bir psikolojik destek almamız önemli.
Hı hı.
Hanımefendi gidip aile bürolarımızda orada hocalarımızla konuşabilir.
Hı hı.
Onlar daha ayrıntılı bilgi verirler. Nelerin abdesti bozduğunu, nelerin bozmadığını. Onları öğrenebilir bilgi bağlamında.
Hı hı.
Ama bunlarla da başa çıkamıyorsa artık bir psikolojik desteğe ihtiyacı var demektir.
Evet.
Ve dua etmesini de biz tavsiye ederiz. Çünkü Rabbimiz bunları da bize öğütlüyor. Kalplere vesvese veren şeytandan Allah'a sığınmamızı istiyor Rabbimiz. Dolayısıyla biz bu konuda kalbimizi ferahlatması için Rabbimizden de duayla yardım istememiz, Felak Nas surelerini de okumamız, böyle bir baş edemediğimiz duygularımız varsa bir yandan psikolojik destek alırken bir yandan da kendimiz için de dua etmemiz faydalı olacaktır.
Hı hı. Vesveseleri çok itibar etmemesi gerekiyor hanımefendinin.
Evet.
Evet.
Çünkü onları ne kadar beslersek onlar o kadar güçleniyor.
Hı hı.
İçimizden gelen her sese kulak verirsek o daha güçlenerek çıkıyor bu sefer.
Hı hı.